Ay, neyse bir şey diyeceğim olmuyor. Evet, bugün sizlerle beraber Slendrina'yın devam ediyoruz. En son arkadaşlar bir saniye, yanımda Azra, Almira, Umut ve Mehmet var.
Arkadaşlar ben her videoda geliyorum. Yani arkadaşlar ün...
Her, her videoda gelmiyor, o yalan.
Arkadaşlar ünlü olmaya çalışıyoruz abi. Akıllı olun ha.
Neyse arkadaşlar, yanımda Almira, Umut, Azra ve Mehmet var dediğim gibi.
Ya bir elini sık Azra.
Emre abi yer düştü.
Dediğim gibi ama lütfen videoda çok fazla bağırmayın.
Arkadaşlar size bir laf söyleyip şey yapacağım. Arkadaşlar daha demin birisi benimle oynadı. Benimle oynamayın. Sizden öyle bir oynarım ki.
Ya sus sus, mal mısın ya?
Azra, Azra ya ya bir edit yaparlar belki. Arkadaşlar sizle benimle birisi oynadı şu an. Ve anne falan. Arkadaşlar benimle oynamayın. Sizden öyle bir oynarım ki Azrail bile elimden alamaz. Buna bir edit yapın arkadaşlar.
Ya he he, senin editini ne yapacaklar? Neyse arkadaşlar e, ben konuya giriyorum. Beni battırmayın artık, yeter. Valla sinirlendim ha.
Emir abi sen şeyden yer düştü, ben görmüyorum.
Umut ve Almira da göremez. O zaman Umut azıcık yaklaş, sen de bak. Arkadaşlar en son Azra ile beraber Killer üç ve Killer iki oynamıştım. Bugün de Killer biri oynuyoruz. Çünkü uzun zamandır Killer bir gelmiyordu ve bugün geldi.
Bir, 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 bir.
Evet, Killer biri oynuyoruz bugün de. Kaçmaya çalışacağız sen kitap bulup. Aynen başladık arkadaşlar.
Çık şimdi.
Slenderina zaten biliyorsunuzdur.
Bir anda karşımıza çıktı.
Arkadaşlar kanalı kapattım bu arada. Malum olaylar oldu.
Mehmet oyun kralıydı.
Emre abi kitap görmüştüm.
Aldım onu.
Olur mu?
Hı hı.
Arkadaşlar malum olaylar oldu. Onu Emir'le bir videoda anlatacağız.
Akşam. Nerede? Akşam bu arada beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın.
Ay!
Ananı.
Takip etmeyi unutmayın.
Ya korkma korkma.
Arkadaşlar ödüm patladı.
Ben kork korkmadım. Kork.
Azra diğer bölümde arkadaşlar yerinden çalındı böyle.
Şu ona da bakmayı unutmayın.
Kork korktun mu?
Bayağı korktu. Yerinden zıpladı Azra. Öbür bölüm.
Evet, yerimden zıplamıştım.
Yani diğer bölüm çok komikti.
Arkadaşlar.
O bölümü kesinlikle izleyin.
Arkadaşlar o videoyu izleyeceğim ve like atıp abone
Lan!
Ben üstüne buldum.
olacağım. Siz de onun da bir şey olsun. Emir.
Yüzümüze tükürme artık, yeter.
<laughs>
Akşam böyle takip etmeyi unutmayın.
Tükürmeden konuş. <laughs> Umut yapma ya. Mındar oldunuz iyice.
Arkadaşlar ben Emir'i sarmaya geliyorum. Emir, Emir'in kardeşi bana yüzüme tükürüyor. Ben bir şey demiyorum.
Sen ne tükürdün ha daha demin yüzüme?
Böyle tüh diyor.
Ben ama bağırdım, ona da bağırdım.
Bana gel, karşımıza çıkacak gibi geliyor.
Ay burada kan var, niye? Kilitli bir de.
Çünkü sen, çünkü sen sor diye.
Ay ananın ay.
Ben korkmadım.
Umut korktu, ben korktum biraz.
<laughs> Ben korkmadım. Çünkü ben...
Almira, Mehmet ve Azra korkmadı. Ay o ne?
An!
Neyse bu bir şey yapmıyor.
Geri kalkıyor bunlar. Arkadaşlar bu arada bir tane videoda anlatacağız. Bu videodan sonra belki o videoyu da çekebiliriz.
Ne?
Hani benim kanalım kapandı ya. Onu
He o mu?
Abi bak.
çekebiliriz.
Bilmiyorum ki valla.
Arkadaşlar bir tane video çekebiliriz onunla ilgili.
Abi bak. Ah.
Arkadaşlar seviyorsunuz, sev. Siz de seviyorum, seviliyorsunuz.
Yapma.
Bakalım nasıl gidecek.
Yapma.
Ne yapma.
Şu şu elini sosma vuruyor.
Sanki dayak atıyor.
Ya ben göremiyorum.
Ama nasıl göremiyorsun oha yani.
Görme.
Yani göremiyorum.
Ama ama söyleme.
<laughs> Almira sonradan korktu. Mehmet ve ben korktum.
Ben, ben hiç korkmadım.
Altta kitap var, kitap.
Hiç içimi.
Aldım onu aldım.
Akşam ben hiç korkmadım bu sefer. Ben. Ama arkadaşlar o ikinci şeye bakmalısınız.
Killer iki.
Arkadaşlar o şeye bakmalısınız. Çok kötü korkmuştum onda. Yerimden.
Arkadaşlar o videoyu eve gidip izleyeceğim. Çok merak ettim.
Arkadaşlar tavşan gibi yerimden zıplamıştım. Onda.
Tavsansın zaten.
Hmm. Arkadaşlar bu arada takip etmeyin.
Saat durdu diye zaman durmaz. Kimsenin yokluğu bizi bozmaz.
Sus.
Burada kan var ama boşmuş. Anahtarımı da boşuna kullandım.
Hmm, sen mal.
Ya sus bak küfür yok dedik.
Küfür. Arkadaşlar bu küfür mü? Yorumlara yazın.
Laf işte yani.
Laf ama laf.
Gene telif yer.
Yer mi?
Yer.
Yemin et.
Ananın avradını.
Ben korkmadım.
Tövbe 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 tövbe.
Ben.
O neydi lan öyle üstüme, üstüme yürüdü sanki.
Bana Ay.
Arkadaşlar korktuğumuzda bazen ananı arvadını diyoruz da kusura bakmayın.
Yani.
Arkadaşlar ben ben
Emir diyor ananı arvadını aa böyle yapıyor.
Arkadaşlar bana da hafif üstümüze geliyor diye şey yaptım.
Azra da acıktır. Yani çok az. Şöyle oldu.
Ha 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 sokak tamam.
Arkadaşlar titredim sadece.
Aa!
Titredim.
Arkadaşlar adınız ne?
Ay çok sıcak hava ya.
Titredim.
Arkadaşlar bu arada hava otuz yedi derece olacakmış. Gerçekten.
Öyle diyorlar ama.
Evet.
Arkadaşlar çok sıcak, ben atletimi sigara oturacağım artık.
Orada havalar nasıl, nereden izliyorsunuz? Onu da yorumlara yazın.
Yok.
Aa, belki e, adı neydi? Bir, bir, arkadaşlar var da bizim eğitim seyrimiz İzmir'de, oradan izleyenler varsa selamlar olsun.
Anne ben de istiyorum.
Gaziantep'te oturuyoruz.
Çözeceğim. Al.
Evet arkadaşlar.
Gel gel.
Hatta adresi verin de evimize gelin.
O neydi lan öyle?
Eh, ah. Ama şu bir dakika bekle. Şu, çık, şu video bitsin. Annemi arasın Emir abim.
Niye, ne oldu?
Almış eve gidecekmiş. Annem de gelsin.
E götür.
Ya ben gitmek istemiyorum şu an. Anne, annem
Almira'yı götür, sen burada kal. Altı tane bulduk.
Almış gidebiliyor aslında kendi başına. Umut. Ne? Almira'yı yukarı bırakıp gelir misin? Sen de gideceksen git.
Karşıdan geçerken dikkat edin. Ev zaten arkadaşlar direkt şurada.
Arkadaşlar bu arada Emir'in babasının haberi yok.
Yine burada.
Diyarsa çok kötü olur.
Ne?
Ev YouTuber'lık çekiyorsun ya.
Hı hı.
Arkadaşlar.
Anahtar var.
Aynen aldım.
Arkadaşlar Emir abim yeni yeni ülkeye benzeyen şeyler yapmış. Onlara bakın.
O yüzden oldu.
Ses geldi ses.
Korkmadım ama ses geldi tek.
Evet.
Normalde Emir arkadaşlar bazı şeylerden dolayı altına kastırabiliyor.
He he.
Ya atma ya.
Yalan.
<laughs>
Arkadaşlar.
Aynen abi. Ay. Acık korktum.
Arkadaşlar ben ben de Emir gibi yarım şey yaptım.
Acıcık. <laughs> Azra da tırstı ve yine titredi azıcık.
Evet. Gene titredim.
Oğlum onun içinden nasıl çıktı lan o?
Arkadaşlar ben altıma kastırmak üzereydim <laughs> ama sesimi çıkarmadım.
Ben gene titredim.
Arkadaşlar bu arada bu videonun devamını istiyorsanız devamını da çekeriz.
Bu arada siz korktuğunuz sahneleri yorumlara bırakın. Merak ettim.
Bazen arkadaşlar direkt karşınıza çıksa korkuyorsunuz.
Emir abi bir tane daha kitap buldum mu? Tamam.
Arkadaşlar bir tane Emir'in video şeyi varmış. Adı neydi? Korkunç şeyler izleyecekmiş YouTube'dan. Değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar korkunç videolar izleyecekmiş YouTube'dan. Öyle diyor bana.
Öyle diyorum ama belli değil daha.
Gene mi düştü? Bir şey düştü ha.
Ne bileyim ben. Aynen.
Ananı!
Ben gene bir korktum arkadaşlar ama hafif korktum. Tırstım.
Mehmet çok korktu.
Mehmet resmen elini ağzına soktu, yumruk yaptı. Elini hatta. Arkadaşlar ben hafif tırstım gene. Hmm. Na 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 na.
La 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 la.
Mehmet. Emir abi şey söylesene Mehmet.
La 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 vista vita bi vista vista.
Emir abi şey söyle.
O şeyi söylerseniz yemin ederim videoda ettiğim küfürü bırakmam.
Valla seni döverim.
Hayır versin.
Hatta seni bir daha videoya almaz.
Doğru.
Alır.
Almam.
Almaz.
Ha!
Lan bir git ya.
Ya em, bu arkadaşlar.
Ya gördü ha bak, bilerek yaptı şu anda.
Arkadaşlar kolunu bir de ayağını gördü.
Yok, şeyi gördüm. Hani kolu gördüm ya. Orada birisi var zannettim.
Arkadaşlar kolunun ayağını gördü. Gene korktum.
Arkadaşlar bu arada benim bir travmam vardı küçükken.
Arkadaşlar. Aa babam geliyor.
Sus. Arkadaşlar benim bir travmam vardı küçükken. Adı neydi onun? Ee, ha, Granny'den korkuyordum, rüyalarıma giriyordu. Emir baban evde mi?
Ee, işte.
Öyle değil. Abi aç. Bizimki de şu an nereye gidiyor anlamıyorum.
Son bir tane daha kitap bulursak.
Arkadaşlar bu arada benim travmam Granny, Emir'in travması Zeki'miz. Arkadaşlar rüyalarıma giriyordu. İkisinin altı yaşındaydım.
Umut. Hı?
Onda da oynamıştım.
Ama şuradan yukarı annemin yukarı çık da gel.
Çok korkuyordum arkadaşlar.
Ya Allah.
Yapma Emir. Aa, bu sefer korkmadım.
Ben de korkmadım.
Almış.
Bitta bitta bira pa bista bita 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 bista bita.
Abi dede. Dede. Baba.
mister Beast.
Dede.
Arkadaşlar bu arada mister Beast'le aramızda çok az şey var.
Sus lan sus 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 sus. Tamam.
İn oradan aşağı.
Oturacak ya.
Ya otursun bir şey olmaz.
Oturuyorum.
Hadi abi, annen çağırıyor.
Annem çağırıyor.
Güle güle Azra. Arkadaşlar Azra gitti bu arada.
Dedem geliyor, iki dakika sus. Tamam. Elini çek, elini çek. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, dedem geldi. Azra, bab, Azra'nın da babası geldi ona.
Arkadaşlar kaydı durdur, bir şey yapacağım bir dakika.
Hı.
Durdur bir kaydı.
Tamamdır arkadaşlar.
Arkadaşlar e, bir rahatsız ses verdim. Kusura bakmayın. Arkadaşlar osurmadım yani.
Osurmadı ama burnunu çekti iyice. Öyle bir çekti ki.
Arkadaşlar duyarsanız altına kaçırabilirsiniz. Duymadınız iyi ki.
Yani inşallah. Videoyu dondurmadım aslında. <laughs>
Allah senin belanı versin.
Şaka yaptım lan.
Allah'tan küçükler gitti de ikimiz kaldık.
Aynen.
Hmm.
Videoyu çok fazla donduramam bu arada artık. Yeter.
Bir kere dondurur, dondurursa kayıt kapanıyor değil mi?
Kapanmıyor. Sesim arkada kalıyor bende.
Valla bende kapanıyor. Sende eksiden kapanıyordu.
Hı?
Sende eksiden kapanıyordu değil mi?
Eskiden.
Arkadaşlar ben masanın altına giriyordum.
Ya çık şuradan ya. Oğlum diğer kitabı bulamadım ha. Sinir oldum valla. Vallahi billahi sinir oldum. Sinirimden çıldırdım. Yeter artık, nerede bu kitap? Bıktım artık, yeter vallahi. Yeter yeter vallahi yeter.
Emir bir şey kırıldı.
Sinirimden öldüm. Ya dedem geliyor. Dedem geliyor dedem.
Ya bir şey kırıldı.
Dedem geliyor dedem.
Hani?
Orada. Aa gidiyordur.
Ne? Bir dakika arkadaşlar.
Mehmet.
Of ya, ikimiz kaldık. Allah'a şükür.
Allah'a şükür, Allah'a şükür, Allah'a şükür, Allah'a şükür. Ay git şuradan. Ben buraya niye girdim anlamadım ki vallahi ya Rabbim ya.
Ya Emir dur, çabuk bul ya.
Ya bulamadım. <laughs>
Arkadaşlar e, neyse söylemeyeyim, sürpriz. Almi. Emir. Yapma yapma.
Ya şuranın belki buradadır. Ama anahtar bulmam lazım. Anahtar bulmam lazım.
Emir anneler günü için sen bana bir hediye verebilir misin?
Hediye. Vallahi hediye veremem.
Hediye değil. Ee, su e, seni, se sen, seni seviyorum anneciğim.
Onu ben kendi anneme alacağım.
Niye?
Öyle.
Bana
Ya satmayacağım ben onu ya. Ben ona kendi anneme alacağım. Bu arada arkadaşlar anneler günü yaklaşıyor. Annenize ne alacaksınız yorumlara yazın.
su gül, gülü kasa satarsın Emir.
Gül.
Ee,
Hangisi?
bu.
O yüz T L.
Bu.
<coughs> Ama sağ Bilmiyorum ki. O elli.
elli mi?
Hı hı.
Peki bu?
Hangisi?
Bak plastik.
O da elli. Onlar şey şey. Pille çalışıyor ya.
Nasıl çalışıyor?
Pilli. Pil takıyorsun, düğmeye basıyorsun, yanıyor böyle kıpkırmızı oluyor. Çok güzel.
Diğerleri mi aynı? Emir bunu bana hediye verebilir misin?
Hayır.
Niye?
Hayır. Ya babam anlarsa bana bağırır, sana değil.
De ki sattım mı? Onu yiyecek aldım yedim mi?
Uh-uh.
Öyle daha çok güzel. Bir kitabı bul da şey.
No.
Neyse Emir ben para kazanırsam size yastığı alırım yüz liraya. Yastığı verirsin herhalde para kazanmak istiyorsan.
Ben mi?
He.
Ben yani.
He.
Ben vereceğim.
He.
Kendi ellerimle.
He.
Yani.
Parayla. yüz lirayla.
Sana bir şey diyeceğim.
Ne?
No.
Herkes sanki köpek.
O neydi lan öyle?
Annen arıyor. Sen, sen bunlar bak hele sen bunlar sipariş mi ediyorsun?
Ay ödümü kopardı.
Yoksa babam sipariş ediyor.
Babam alıyor.
Valla güzel abi da. Ben senden satın aldım.
yüz lira.
Hmm. Şunu bunu buraya koyuyorum ha tamam mı?
Yerine koy.
Bir dakika. Tamam.
Umut tableti niye getiriyorsun? Kaybolursa kızar annem.
İçeriye gel Umut. Alırlar o tableti.
Umut. Buraya gel. Alırlar, kaçarlar. Getir hemen. Gel burada oyna, otur.
Gel, gel lan, gel buraya.
Umut alırlar.
Gel.
Ya gitsin ya bana. Gelir o, gelir.
Yere bakan yürek yakan.
Umut araba çarpar, gel buraya.
Hı?
Umut. Eve gidiyor.